Sevgiler, saygılar. Evet, yeni çok özel bir hikayeyle daha şöyle saatlerimizi değerlendirelim, kıymetli saatlerimizi. Alim ile zalim. Vakti zamanında bir zalim vardır. Adam dizi dizi haksızlıklar etmiş, nice zavallıları acımasız zulmüyle pençesi altında inim inim inletmiştir. Sayısız derecede yoksul ve düşkünlerin ocaklarını söndürmüş ve ettiği zulümleriyle ülkesinde adını azgın zalime çıkartmıştır. İşte bu zalim bir gün işi icabı etrafında saygı ve sevgiyle anılan Allah bağlısı bir alime ziyarete gider. Kapıyı çalıp içeri girdiğinde dünyadan el etek çekmiş bulunan alim kendisini görmesin diye yüzünü örter. Kapıyı açan oğlu zalimin zulmünden korktuğu için, "Kusura bakmayın, babam çok hasta, ne yaptığını bilmiyor. Herhalde farkında olmadan yüzünü örtmüş olacak. Yoksa sizin teşrif ettiğinizi bilseydi hiç yüzünü örter miydi? Babamın namına sizden özür dilerim" der. Bunları tek tek duyan Allah aşığı alim ortaya atılarak şöyle haykırır. Oğlum, neden yalan söylüyorsun? Ben hasta masta değilim. Allah'a şükürler olsun, hiçbir şeyim yok. Fakat böyle zulmüyle destanlar yazan kötü kişileri görmek istemem. O yüzden de gözlerimi örttüm, yüzümü örttüm. Lütfen zalim ayaklarınızla evimi kirletmeyiniz der. Bunun üzerine zalim adam bir anda kendine gelir. Evi terk ederken iki gözü iki çeşme ağlayarak bütün samimiyetiyle yaptıklarına tövbe eder. Allah'tan af diler. Allah da hem zalimi hem de alimi yaygın rahmetiyle affına mazhar eder. Alim evine gelen zalimin yüzüne bakmadığından ötürü zalimi de yığın yığın haksızlıklarından pişmanlık duyduğu için bağışlar. Yüce Allah Celle Celaluhu cümlemizi gerek kendimizi gerek başkalarına karşı en ufak bir haksız harekette bulunmaktan korusun sevgili can bağları. Çünkü bilemiyoruz, hele de zamanımızda baktığımızda, ama biz bu hassasiyeti göstermeye lütfen devam edelim. Biliyorum çok zor, biliyorum çok zor ama biz bu hassasiyetlerimize devam edelim. Emin olun, zor olsa da kazanan biz olacağız. Aşk ola.